Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim projelerden bir tanesi arkadaşlar Planet IX olacak arkadaşlar. Planet IX projesinin NFT minti var arkadaşlar. Daha önceki NFT mintleri gibi bu NFT mintini de kazandıracağını düşünüyorum. Ama bu videoda anlatan hiçbir şeyin de yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Çünkü arkadaşlar burada bir yatırım yapacaksınız. Hani genelde %95'i Planet IX'in NFT mintlerini kazandırdı. Ama bunda garanti ve garanti kazanacaksınız diyemem. Her zaman kaybetme riskiniz vardır. Ama dediğim gibi %95'i kazandırdı. Böyle bir ihtimalden bahsediyorum arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar NFT mintimizin ismi arkadaşlar hemen burada Gravity Grade Genesis Mint arkadaşlar. Bu Gravity Grade de Planet IX'in içinde bulunan şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. En güçlü ikinci oyun içi şirket olan Gravity Grade'in önümüzdeki hafta Genesis Mint'e, yani aslında yarın saat 12'de olması lazım. Birazdan tam saatini detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Olacağını söylemiş. Şirket Gravity Grade Genesis basımı için 500 tane Genesis basımını piyasaya sürmeye karar verdi. Diğer önceki şirketlerin Genesis butonları yani mintleri dakikalar içinde bitmişti arkadaşlar. Hatta dakikalar değil, ben alamamıştım, denemiştim. Belki bunu da yarın denerim. Şimdi emin değilim. Tam bir bakmam lazım detaylı olarak ama denenebilir çünkü kar genelde veriyor ama mintlemesi zor oluyor. Sıkıntısı o arkadaşlar. Burada demiş ki bunun da ötesinde bu Genesis'in sahiplerine piyasaya sürüldüklerine 10 Gravity Grade Metashare dağıtılacak ve sizinle paylaşabiliriz demiş. Bunun birçok AOK'ın bu ürünün ön satışına katılmak istediği anlamına geldiğini biliyoruz demiş. Her zaman olduğu gibi bir AOK altın rozetine sahip olmak ön satışta direkt erişim sağlıyor arkadaşlar. Yani burada whitelist veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genel satış arkadaşlar saat akşam 4'te, öğleden sonra 4'te. Normal satışta arkadaşlar 12 UTC'de saat öğlen 3'te arkadaşlar. Fiyatı 0.19 Ethereum, toplam arzı arkadaşlar 500 tane olacak. Şurada da mint detaylarına gelebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pre-sale'la public sale'ın fiyatı aynı. Ama toplam 2500 tane var. 500'ü public'ten, 500'ü whitelist'ten, devamı public'ten satılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan satın alabileceksiniz. Public sale'da arkadaşlar gördüğünüz gibi pre-sale 1, 10 ve 12 UTC'de, public sale'da 3'ten sonra burada 4'te yazıyor, burada 3'te yazıyor. Bir çevireyim hemen bir saniye. Hemen burada arkadaşlar baktığımızda şurayı tam ön satışa satılmazsa kalan arz genel satışa. Burada arkadaşlar öğlen 3'te yazıyor. Öğlen 4 demiştim ya, burada öğlen 3'te yazıyor arkadaşlar. Bu siteden katılabileceksiniz. Bunu da videonun altına koyacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Buradan bu satış hakkında da bilgi verdik. Bu da hangi satış projesinin de burada söylediğimiz gibi Meta Empire Genesis, yani sitemizin adı da burada gördüğümüz gibi GG diyebiliriz. Ben GG demeyi çok seviyorum. Gravity Grade'in yani. Planet IX'te bu arada neler yapıyoruz onlara da değinelim. Satıştan bahsettik. Satış olacağını söyledik. Planet IX'te de aynı zamanda arkadaşlar yaptığımız işlemlerden bir tanesi oyuna devam ediyoruz. Çünkü oyunda biliyorsunuz 1 milyon 5 milyon IXT airdrop olacaktı ve ona katılmaya devam ediyoruz. Burada baktığınız üzere hemen buradan imzayı veriyoruz. Şimdi buraya bir giriş yapalım.
Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada IXD balansımız vesaire gözüküyor. Ben çöpleri toplamaya devam ediyorum. Tabii ki de günde daha dün bunları da topladık. Bunların süresi bitmiş. Hatta bunları topladım. 12 tane de göreve göndermiştim. Bunlar olmuş. Bunları yine aktif etmem gerekecek. Benim aktif etmek için bizim neye ihtiyacımız olacak? Bu arada Astro Gold almam lazım. IXD ile bunları da alırım arkadaşlar. Şimdi bu kadar çöpü toplayayım. Bunları da tekrardan aktif ederim. Biliyorsunuz airdrop'a katılmak için bunları da topluyorum. Görevleri yapıyorum. Kutuları açıyorum. Güzel bir airdrop alabiliriz. En azından harcadığımız paraları çıkartır. Çöpler de bedavaya gelir. Ağ çok olduğu için fee'yi biraz fazla vereceğim ama bunları da toplayalım. Aynı zamanda kutu açımı da yapacağım. 12 tane kutu açacağız. 12 tane kutuyu da hatta videoda açayım sizler için. Güzel olsun arkadaşlar. Hemen bakalım neler çıkartacağız. OpenSea'ye de girelim aynı zamanda şuradan. Bu arada sizlere güzel de çekilişler yapmak istiyorum. Onu da söyleyeyim. Bu kısımda güzel de çekilişler yapacağız. Güzel çekilişler vereceğiz arkadaşlar. Vereceğimiz starter pack'ler olacak. Kargo drop'lar olur. Bakalım güzel şeyler vereceğiz. Burada bunları topladık. Şimdi manager kısmında arkadaşlar bunları açalım sizlere. Bu biliyorsunuz çöpleri refini vasıta yaparak bunları da açıyoruz. Sonrasında biraz ağlar yüksek ama yapacak bir şey yok. Bir videoda açmak istiyorum. O yüzden kullanacağım. Ağ yüksekken normalde açmak çok mantıklı değil. Ama ben dediğim gibi videoda göstermek istediğim için size için açacağım. Umarım bir blueprint açarız, en azından karımıza kar katarız. Bakalım ilkini açıyoruz ve transaction confirmed aldık. Bakalım ne çıkacak? Rare biomod fena değil. Birazcık verdiğimiz paraları çıkartacak bir biomod. Yaklaşık Rare Biomod'un fiyatına da bakalım. 0.02 Matic'i açıyoruz zaten. Rare Biomod'un fiyatını da şuradan görebiliriz. Rare Biomod'un tanesi arkadaşlar 0.39. Yani 10 tane açsak bir Rare Biomod fiyatı bile etmiyor. Yani o yüzden bütün açtıklarımızı şu an bedavaya getirdik. Öyle diyebilirim sizlere. Yani 30 tane 20 tane açtığımız zaman yaklaşık bir Rare Biomod fiyatı ediyor. Güzel. Bedavaya getirdik açtıklarımızı. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane de yanına bir Legendary veya Blueprint çıkarsa karı direkt yapacağız zaten. Dediğim gibi çöp toplayarak kar elde edebiliyoruz. Sürekli olaraktan. Abi Outlier çıktı. Outlier o kadar karlı değil ne yazık ki. Olsun. Boş çıkmasında iyidir. Uncommon çıkınca çünkü üzülüyor insan. 0.02'yi tekrar veriyoruz. Hemen onayladık. Bir de bu yazdığından daha az fee alıyor genelde. Hani mesela 0.02 yazıyorsa 0.018 vesaire alıyor da diyebiliriz. Bir tane daha açtık. Hadi oğlum güzel bir şey şu video adına. Uncommon Biomod. Güzel. Fena değil. Fena mı değil. Çok mu iyi? Çok iyi değil ama yine de idare eder Uncommon'da. Bir Rare üstü güzel. Rare ve Rare üstü güzel. Çünkü Legendary'leri de ben dün satmıştım. Legendary'ler de bir matic falan ediyor galiba tanesi. Güzel ediyor yani. Nothing çıktı. Bazen öyle bug'a giriyor. F5 yapmak zorunda kalıyorsunuz ama sıkıntı olmadı. Bir tane daha açalım. Açmaya devam edelim. Hemen şurada da bir onay verdik. Evet. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel.
Evet. Common Biomod geldi. İşte diyelim. Bize asıl lazım olan Blueprint arkadaşlar. Blueprint'in fiyatına da bakalım. Kaç matik kaç dolarmış. Hemen şuradan da girip bakabiliriz. Benim OpenSea nedense donuyor. Şuradan şunların içine girip koleksiyona girip bakabiliriz. Planet IX Assets'lere giriyorum buradan. Scam'lere girmeyin. Scam şeyler de olabiliyor. Kesinlikle orijinal satın alacaksınız şeylerine girmeyi unutmayın. Legendary Biomod'un fiyatı 1.31 matikmiş. Bu Blueprint'e de bakacağım ama Common çıktı. Bu sırada açalım. Açmak için biliyorsunuz bekliyoruz. Şöyle next dedik. Buradan da Blueprint'i bulursam. Blueprint'te arkadaşlar 5 matik şu an. Çok fazla biriktiği için 5 matik. Bu teklif herhalde. Satış şu an en düşük listeli kaç matik? 4.94 matik. Blueprint de aslında eskisi kadar pahalı etmiyor. Transaction failed hatası aldık. Allah Allah. Niye? Açmaya devam edelim. Yine açıyoruz. Bekliyoruz. Tamam, şu an confirmledi. Nothing çıktı. Devam edelim. Şimdiki sıradakini de açıyorum. Zaten 4 tane falan kaldı. Sonrasında tekrardan mint detaylarını iletip videoyu bitireceğiz zaten. Hani dediğim gibi Planet IX'i güncel olarak oynuyoruz. Sorularınızı aslında Discord'umuza gelip sorabilirsiniz istediğiniz soruyu. Bunları da yapabilirsiniz. Outlier geldi. Devam edelim buradan açmaya. Evet. Buradan bir daha onaylayacağız. Onayladık. Artık bir Blueprint veya Legendary ile bitirelim. Hani artık son 3'te falan çıksın. Çıkmaya da bir tabii ki de şanslı. Çünkü dün açtığımda Legendary çıktı. Ben her gün 12 tane açıyorum direkt klasik olarak. Ve bu alanları büyüttüğüm için 12 tane açabiliyorum. Dün açtığımda bir Legendary aldık. Bugün almasak da olur yani. Zaten dün ve bugünün parasını rahat çıkardı bu. Bize söylediğim gibi 3 günün parasını 4 günün parasını çıkardı. Çöp toplamalarda daha iyi. Zaten bir tane Legendary üst ve üstü çıkardığınızda direkt parayı çıkartmış oluyorsunuz. Devam edelim. Hemen bastık. Bekliyorum. Evet, Outlier çıktı. Son kutumuz arkadaşlar. Bir Legendary üstü var mı? Bence bunda da yok gibi. Bugün çıkmayacak gibi. Video özel bir şey çıkartır belki ama Blueprint çıkarsa da 5 dolarımızı alır. Keyfimize bakarız. Bakalım çıkacak mı? Bakıyorum. Evet. Onay bekledik. Onay geldi. Outlier ile bitirdik arkadaşlar. Fazlasıyla Outlier çıktı bugün. Son olarak arkadaşlar mintimizin de yarın yani ayın arkadaşlar 20'sinde yapılacağını unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp video like yorum atıp Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.